Kızıldeniz'den Akdeniz'e göç eden istilacı zehirli aslan balığı hem diğer balık türlerini hem de insanları tehdit ediyor. Mersin Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümünden bir öğrenci doktora tezi kapsamında aslan balığını araştırmaya başladı. Yaklaşık 2 yıl sürecek çalışmayla aslan balığının üremesi, neyle beslendiği, nerelerde yaşadığı, zehrinin ne kadar olduğu gibi konular belirlenecek. Kızıldeniz'den Akdeniz'e geçen yaklaşık 1000 istilacı balıktan biri olan aslan balığı, hızlı üremesiyle denizlerde tehlike oluşturmaya başladı. İlk zamanlarda denizde 1-2 tane görülen aslan balığı, bugünlerde artık 6'lı 7'li gruplar halinde görülmeye başladı. Hem istilacı hem de zehirli olan balığı Mersin Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümünden doktora öğrencisi olan Ertuğrul Çete araştırmaya başladı. Bir yıldır Anamur'dan İskenderun sahiline kadar ayda bir örnekler alan Çete, bunlar üzerinde çalışmalar yürütüyor. Yaptıkları çalışmayla ilgili açıklamalarda bulunan Mersin Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Biyoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Serap Ergene, aslan balıklarının Akdeniz'in balığı olmadığını söyledi.
Akdeniz bölgesinde aslan balıkları yerli balıklar değildir.
Ergene, Süveyş Kanalı'nın açılmasından sonra bu balıkların Kızıldeniz'den Akdeniz'e geldiğini vurguladı.
Süveyş Kanalı'nın açılmasından sonra Kızıldeniz'den Akdeniz'e göç eden balıklardır bunlar. İskorpit gillerden olan bir balık türüdür. Görsel olarak çok güzel olan balıklardan bir tanesidir. Su altında gerçekten hoş görüntüler sergiler ancak zehirli bir balıktır. Bu anlamda baktığımızda aslında bir taraftan da tehlike oluşturan balıklardan bir tanesidir aslan balığı. Ama bu tehlikesi dışında en önemli tehlike Akdeniz'de istilacı olmalarıdır.
Ergene, aslan balıklarının çok yayılmacı bir tür olduğunun da altını çizdi.
Ve aynı zamanda aslında insanlar için de bir tehdit unsuru. Denize giren insanlar açısından da zehirli olduğu için üzerine bastığınızda veya bir şekilde dikeni size battığında zehirli olan bu balık çok acılı yaralara, kangrenlere sebep olabiliyor.